Karşınızda Durmaz. Bu, bu, bu.
Merhaba chat. Merhaba. Eşek çocuklar burada mı?
Dark Souls lanet oyunu neden oynandı? Lanet oyun değil ya.
Selam, ses deneme bir iki üç dört beş. Lavabo, lavabo aşağıda birader, hadi.
Tamam, lavabo aşağıda birader.
Geldim, iyi mi? Düzeldi mi ses?
Anne Honores.
Neden Bay Anderson? Neden? Neden?
Çiçeklerim ölmüş ya. iki üç tanesini çöpe attım maalesef. Ben yokken Ercan iyi bakamamış. Bir ara gidip çiçek almamız lazım yeni.
Heh, bu. Sonuna aç.
Tamam.
Bak, aç şimdi bu attığım fotoğrafı aç.
Bugün yemek yapmadım. Akşam eve gideceğim çünkü. Annemler yanına.
Ahmet abi gelse şimdi.
Yağmış e, Junior Eurovision diye bir şey varmış, yeni duydum. İki hafta önce olmuş, Fransız bir çocuk kazanmış, bakmak istersen.
Ne diyeceksin bu adama?
Görüşürüz Penguen Reis. Kesene bereket tekrardan, sağ ol.
Ligi'ne hoş geldin.
Draven Q'su attı.
Draven Ligi'ne hoş geldiniz.
Karım arıyor loading.
Karın mı arıyor?
Tabii tabii arıyor.
Aç hemen, aç aç aç.
Açayım açayım.
Aç aç.
<clears throat> Aynen kanka. Kesin. Ne anlamış? İnanmadılar senin.
Aa. <laughs> O neydi o?
Dedim o zaman bir Nescafe mi açalım ya?
Kısmetse olur yok bugün. Bu kulübe ne?
Al bakalım. Al bakalım. Şimdi Aha.
it kulübesi.
Şimdi Berlin'e gelince ne yapacaksın?
Ben geldiğinde yabancılık çekme diye it kulübesi diktik oraya.
Oraya it kulübesi dikmiş.
Irmak köpek.
Furkan abi gençleşmiş amına koyayım. Tabii oğlum, adam yayıncılığı bıraktı.
Her sene iki yaş gençleşiyorum kanka.
Nereye kadar gideceğiz? Hayırdır kardeş? Hayırdır?
Aa geldi Eren'inki.
Sen bu videodaki olayı biliyor musun peki?
Yo.
Bu maçta da Holy Phoenix var karşısında.
Şaka yapıyorsun.
Hı hı.
Kanka oyun bitti.
Ay yazmış.
Chat'e bakmayacağım. Chat'e bakmayacağım. Chat'e bakmayacağım. Chat'e bakmayacağım. Bakmıyorum chat'e.
Sana direkt girişe. T R map'i mi gelmiş? Harbi mi?
Allah kahretsin beni.
Akşam Cugri'ye gelmeyeceğim. Akşam ne oynanacakmış ki hiç haber bilmiyorum hiç. Olmam yayında.
Söylemedi.
Olur olur.
Nasıl hala yaşıyor?
Açık konuşayım. Açık konuşayım. Açık konuşmak gerekirse.
Başka yere gidelim ya.
Açık konuşmak gerekirse.
Hocam ayaklarımı hissedemiyorum.
Bak, sana bak on saniye veriyorum. Biraz kendine gel, tamam mı? Bak. Bak bu hep beyinde biter. Bak bana bak, bana bak, bana. Gözüme bak, gözüme bak. Kafana vuracağım şimdi. Bak. Hep beyinde biter bu. Beyinde bitecek, tamam mı? Bak on saniye içinde gireceğiz. Bak on saniye içinde gireceğiz.
Hocam yapamıyorum.
Tamam bak. Bir girip çıkacağız. Başka yaptığımız şey yok. Girip çıkacağız. Bak girip çıkacağız. Bak bana, bak bana. Bak, bak. Girip çıkacağız, tamam mı? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, bacakları dört, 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 bacakları çok, bak, gir, gir, gir. Ha, ha. Bak gir, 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 gir. on, dokuz, sekiz,
Ha, anladım Aten. Söylerim.
beş, dört, üç,
İşte geliyor özel harekat. Omuzlar girsin, omuzlar girsin.
Omuzlar girecek.
Sok omuzları.
Lan.
Oğlum. O kim lan?
Ha, iyisin Kıvaps. İyisin. Öyle yazın. Yani kız arkadaşınız veya flörtleştiğiniz kız size derse ki bir kuş gördüm bugün. Derse deyin ki aa nasıl bir kuştu? Nasıl bir kuştu hemen söyle bana deyin. Anladın mı? Şey demeyin. Ben de bir kuş gördüm. Falan demeyin yani.
Ben sana onu ilk söylediğimde sen bana ne tepki verdin?
Ne dedim?
Ne dedin?
Ben dedim ki ee, ha, nasıl bir kuş?
Aynen aynen aynen. Gerizekalı. Bana dedin ki internetten gördüğün şeyleri bana satma dedi. Çok salak bir
Bildiğim kendimi.
Yağız haber girdi daha demin bununla alakalı. Bakalım Yağız Sabuncuoğlu. Lan dur, Sabun Yağızcıoğlu'na girdim. Allah belanı <laughs> vermesin senin.
Adamın adını yazıyoruz. Of. <laughs> Yağız Yağız dur.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, no.
Abi kızlar bana bakmıyor, taktik ver. Sen de onlara bakma.
Hepinize yeterim gönder. Gecem bir yıl olur inş. iki bin yirmi altı sağ. Alperen sen kimsin bu kadar? Sana alkış yok anca filmlersine
<laughs>
Biz yıla girerken yılın bize girmesi.
Sorun yok mu bu
belli mi bilmiyorum ama ben şimdi size gireceğim. Senin görüşürüz. Yeter.
Lastikler full.
Ne oldu lan? Ne oluyor?
Keçi mi var oğlum aracın içinde?
Yo orada. Neden Bay Anderson? Neden? neden Bay Anderson?
Roket tüyünü nereye koyacağım?
Nerede lan bu Ebo?
Kanka ben e, map'in altına düştüm. Ve hala Ya bütün her şey neden beni buluyor ki?
Oğlum nereye gidiyor lan?
Amına koyacağım şimdi. <laughs> Ay! Şanssızlığıma delireceğim şimdi. Duyuyorsunuz mu beni? Alo! Eray! Eray!
Nitron basacağım.
Aynen. Ben sana bas dediğim zaman bas.
Nitro nerede? Nerede?
Dolapta, dolapta. Ya keçi ananı bacını sikeyim. Orospu çocuğu keçi. Ananı bacını sikeyim. Orospu çocuğu. Anasını sikeyim. Oğlum.
Pedrocu o klavyede mesela C T L V, C T L V, C T L V, C T L C, C T L V yapıyorsun ya, onların hepsi bak bir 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 annene girsin ya. Bak hepsi bir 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 o aldın C T L al.
Ne kadar ayıp Çiğdem.
bas,
Neler diyor?
O bir daha girsin ya. Yeter artık mı? Bıktım bu spamlardan ya.
Gel böyle, gel böyle Aysu.
Aa ne diyor?
Cezasını aldı o. Oğlum buraya
Y G S mi? E tabi arkadaşlar bizim zamanımızda Y G S L Y S vardı. A Y T T Y T yerine. Ne lan? A Y T T Y T değil lan. Ne?
Kanka değişiyor sürekli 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 değişiyor.
Şu an, o ya T Y T A Y T abi şu an.
Ha tamam.
Bizde Y G S L Y S'di.
Mesela Esra Ö S S'ye girdi.
Benim amam.
Tepki beklemiyordum, yarıldım.
Gel bakalım otursana.
Nasıl oturuluyor beyler?
Böyle ayakta kaldık gibi oldu.
Nasıl oturuluyor acil?
İşin var mı?
Ee, şu anlık yok gibi. Oturabiliriz. Beyler nasıl oturuluyor amına koyayım. Otur mu diyeceğim?
Oturamadın sanki.
Evet. E, ben böyle oturmayı tercih ediyorum genelde.
Oturdun.
Evet. Yani bir dizimde bazı sıkıntılar var da. <laughs>
Y G S L Y S vardı. Bende Y G S L Y S vardı. Ablam Ö S S'ye.
Elektrik çarptı.
Y G S L Y S aynen.
Görüyorsun
Al biber dolması yapacağım, senin tarif al. Benim tarif alma. ChatGPT'ye sorma. Git nefisim ev yemeklerinden yap.
<laughs> Tamam. Bana, beni de elektrik çarptı bu arada.
Değerli YouTube hepiniz hoş geldiniz.
Aa, Ya.
Like atmayı unutmayın.
En ucuz P U B G Mobile U C, Valorant V P ve onlarca oyun innovapin nokta com'da. innovapin nokta com. İndirimleri kaçırma.
Bana destek olmak için yorumlara sabitlediğim linkten benim referansımla siteye kayıt olabilirsiniz.
Abicim ben yazdım işte buraya ya. Biber dolması tarifi. Şunu yapacaktım işte. Şunu yapacaktım abi. Gittik ChatGPT'dekini yaptık. Şunu yapacaktık.
Doğranmış bir adet soğan.
Doğranmış bir adet soğan.
Bir buçuk su bardağı pirinç.
O bir buçuk su bardağı pirinç diyor oğlum. Ben bir çay bardağı pirinç. Bu niye bana böyle yaptırdı ya? <laughs> Bakın altmış ya. <laughs> Çekip çekip atmışım, olmuş mu olmuyor. Kapandı kaldı. <laughs> Böyle.
Biraz. Ya hay ambulans var arkada, nereye geliyorsun da?
Hülya hoş geldin. Aleykümselam.
Ambulans ee, var, görmüyor musun?
Oğlum bu şurada otur ağlardım anasını satayım.
Var mı bir şey? Harbi mi? Ambulansa çarptım. Abi bir şey yok gibi sanki, bir bak yani.
Bir şey de bir şey yok da işte. Tamam. Resmiyet olunca.
Bir şey yok.
Meşguliyet.
Eliyle siliyor.
Açabilirsin.
Aa, lan.
Kokini aldım. Yılbaşı çiçeği.
Kokine kadar haklısın aşkım.
Harbi mi?
A- abartmıyorum, üç yüz bin liraya yaparım.
elli bin liraya şunu fırçalarsın.
elli bin liraya çalamam.
Neyi?
Abi onunla bunun içindeki böyle küflenmiş şeyler temizlendi.
Ben on bin lira yaparım bu arada.
<laughs> Ciddi misin?
Ben.
on bin lira ne yapacağım? Sana şu an hesabını ver, on bin lira atıyorum. Ne yapacağım buna? Şu an okey, bir dakika, on bin lira dişlerini fırçalayacak. Bununla? Evet.
Ya,
Tamam.
Nereye? Nereye Nereye
on bin lira. yapacağım?
Nereye? Biraz bocalayalım abi.
Temiz aldı ha.
Olursa bocalayacağım biraz.
<laughs> Ay, ay yeter yeter. Lan yeter, kaç para biliyor musun o diş macunu?
Aa.
Ya. Abi ne hale getirdi.
Şöyle temiz
Aleykümselam ama Teresu.
Cem bir şey diyeyim mi? Bak normal diş fırçalı gibi oldu.
Cezayı da üç saat bekledi bir de. İlk insan mı cezayı da üç saat bekledi? Oo. Devlet aracı olduğu için. Aleykümselam. Galiba o şey otobüs motobüslerde de hep böyle ambulans falan filan öyle şeyler yaşarız. Hep böyle bekletiyorlar bir şey olmasa bile.
Ya sen iğrenç bir adamsın gerçekten, inanamıyorum sana ya.
Şuraya kusacağız ya.
<laughs> Oğlum daha bitmedi. Ben buna beş K veririm. Ben buna...
E zaten markette de dolapta oluyor. O zaman marketten tarihi geçmiş yumurta alalım.
Ayak yalayan adam bozuk yumurtadan mı korkacak? Evet, niye böyle davranıyorsun?
Kim ki o? Yapma, yapma yanlış anlıyorlar, yapma.
Aleykümselam Arif.
Şuna cevap ver. Madem <laughs> madem
Ya Jahrein o kadar ezik bir çocuk ki uykuda bile kendi skill'i banyo. Yani rüyasında bir şey yapmaya kalkıyor, oyun onu görünce bu herife skill verme deyip bağın atıyor. O seviyede ezik işte. İzlesen moralin bozulur gece gece.
Kanka ben Jahrein'im ve bu yaptıklarım, bu söylediklerim beni çok üzdü. Şu an ağlamaya gideceğim içeriye.
Aa kanka dur gitme ya. Şaka la şaka. Jahrein'i de severim ben. Adam efsane muhabbeti var. Trollüyorum diye alındın mı gerçekten?
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs> Ne olacak ki?
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient. Hoping one day I blow up from the basement. Statement.
Dileklerinizi tuttunuz mu efendim? iki bin yirmi altı size sağlık, mutluluk, başarı.
Bizim niye nah emotumuz yok? Hepsi hepinize sallasam chatte. <laughs> Chat'teki yoruma bak ama <laughs> koyayım onu koptum. Sude hoş geldin, aleykümselam.
Para, güzellik, aşk, artık neye ihtiyacınız varsa onu getirsin.
Üflemeyeceğim ben, pastaya sıkacağım. <laughs> Tövbe.
Çektim bu arada.
Ahmet Koç geldi. Ahmet Koç geldi.
Merhaba.
Merhabalar efendim. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Kapı açıldı.
Ben odaya girmeyin. Karizma çizildi.
Ananı s**.
Bu yine
Yine aldı beni, yine aldı beni.
Dede Arif çok teşekkür ediyorum.
Abim o dönemde oralarda yaşayan bir avukat olsaydın yine insanları dolandırır mıydın yoksa Ahmet abiye özel bir...
Sağ olasın. Ananı Ananı dolandırır.
Aleykümselam Monkey.
Kim kusmuş ya?
Oo. Oo. Çok kötü, çok kötü. Vallahi çok kötü. Silsene şunu. Oğlum bu çok kötü.
Bunları yapmak suçmuş bu arada ha. Bayağı dava edildiği zaman ı, dava ediliyormuş yani. Böyle bikinili şey muhabbetleri dolanıyor ya bu ara Twitter'da.
Ananın amına koyarım senin ha. Amına kodumun çocuk gibi attı lan onu.
Burada ne oluyor anlamadım.
Ayakta kalan son.
Benzetiyorlar ya.
Ha.
Koyarım senin ha. Amına kodumun çocuk gibi attı lan onu.
Samimiyet kardeşim.
iki yüz elli dört dokuz yüz kırk bir miydi? dokuz yüz kırk bir, yüz elli dört miydi? Ya amına ya. yüz elli dörtmüş. Ha, yüz on dokuz yazdım.
Kaçta yandın, kaçıncı adımda yandın?
Yani şöyle, benim koltuğum böyle eğildi. Böyle durması gerekiyor, böyle duruyor. Yani şöyle ya, benim koltuk böyle duruyor. Öne doğru.
Oha.
Buradaki demiri, buradaki demiri böyle eğildi. Buradaki demiri sağlam bir koltuk lazım. Böyle eğilmesin.
Abiciğim.
Bak yanlış yere doğru yapıyor abi. Bak, şunu katman yazısına doğru yapsın.
Bak. Lan! Salak mısın? Oğlum üstüme ne yapıyorsun?
Lan mal mısın abi? Nasıl hesaplayamıyor ya?
Salak mısın sen?
E, dedik abi.
Gerizekalı şu tarafa dön yapsana.
Ben bu çocuğun tekrardan mal olduğunu bir daha
Lan benimle ne alakam var oğlum? Bir ton yer var ya salonda.
Sen neye baktın lan sen?
Aynada hocam büyüdüm mü diye.
Sana Bir şey mi? Sen ne şerefsizsin ha.
Bak hocam.
Sen ne şerefsizsin ha.
kas yapmışım.
Bakayım hele aynada sen iyisin ha.
De.
Bakayım hele. Var mı bir şerefsiz oluyor mu?
Oluyor hocam.
Siktir git lan. Olacak.
Yunus yapayım mı abi Yunus? Yunus.
Yapsana bir şöyle.
Yunus bak amına koyarım yaparım bak.
Yap bakayım.
Yaparım. Bir, iki, üç.
Aa.
Şimdiden yeni yılınız kutlu olsun. Nice mutlu seneleriniz olsun. Sevdiklerinizle nice nice güzel seneleriniz olsun inşallah. Sağlıklı nice güzel seneleriniz olsun.
Amin inşallah.
Amin.
Arkadaşlar her yıl yeni zorluklar, yeni maceralar yaşıyoruz. Çünkü biz insanoğluyuz. Unutmayın, başınıza gelen her şey sizi daha çok güçlendirecek. Mutluluk da güçlendirir, mutsuzluk da güçlendirir. Çünkü yaşamak güzeldir. Hepinizi öpüyoruz arkadaşlar. Yeni Kutlu olsun.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kanka git artık.
Anne bitti. Güzel olmuş. Güzel olmuş.
Anne bitti.